İnni ahafullaha rabbel alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım diyen genç değil mi? Hadis-i şerifte böyle geçiyor. O genç ne güzel bir genç ama. Miski var Şam taraflarında genç bir çocuk. Bu çok yakışıklı bir çocuk ancak çok içine kapalı. Etrafındaki eşi dostu diyor ki babasına, sen diyor bunun kendi dükkanlarının bir tanesinde çalıştır. İnsanlarla diyor sosyal ilişki kura kura bu şekilde diyor açılır. Miski'yi babası kendi manifaturacı dükkanlarının başına koyuyor. İnsanlarla diyalog kurup sosyalleşsin diye. Bir gün yaşlı bir kadın geliyor. O kadın geldikten sonrasında diyor ki oğlum bana şu top kumaşı ver. Ancak diyor ben parayı diyor yanıma almayı unuttum. Benimle beraber diyor eve gelsen hem bunu taşısan, ben ihtiyar bir kadınım. Eve vardığım vakitte ben sana parayı versem sen tekrar dükkana dönsen olur mu diyor. O da diyor ki olur teyze, gidelim beraber. Miski ile beraber şehrin biraz daha dışında bir eve doğru gidiyorlar. Ancak ev çok güzel bir ev. O evin içerisine girdiği zaman bakıyor ki evinin böyle salon kısmında yatağın üzerinde yarı çıplak bir kadın var. Daha sonrasında o kadın Miski'yi yanına çekiyor ve diyor ki benimle beraber zina edeceksin deyince Miski bundan çok korkuyor. Bu korkusu sebebiyle bir bahane üretmek zorunda. Diyor ki tamam ben seninle zina edeceğim ama diyor bana müsaade et, benim tuvalete gitmem lazım. Miski tuvalete gidiyor. Daha sonrasında büyük abdestini yapıyor ve o büyük abdestini vücuduna ve yüzüne sürüyor. Aslında baktığın zaman kulağa ne kadar da çirkin geliyor değil mi? O kadın tekrar yanına döndüğünde kadın onu görünce öyle bir tiksiniyor ki bu çocuk diyor kafayı yemiş. Deli bu diyor, bunu atın buradan. Sonra Miski'yi oradan atıyorlar. O günün gecesinde rüyada Miski'nin yanına biri geliyor ve elini alıp onun yüzüne doğru böyle sürüyor. Miski diyor ki sen kimsin? Elinle benim yüzüme güzel bir koku sürdün deyince diyor ki bugünkü yapmış olduğun o zinadan kaçış sebebiyle, Allah'tan olan korkun sebebiyle ben sana kendi kokumu vermeye geldim. Ben Cebrail'im diyor. İşte bir gencin zinadan aynı miskinin kaçtığı gibi kaçması lazım. Öyle bir hale gelmiş ki miski o rüyadan uyandıktan sonra ne zaman bir yerden geçse kokusu orada günlerce kalırmış. Hatta çok uzak bir yerden bile geçse derlermiş ki buranın bir mahallesinden bir sokağından miski geçti, onun kokusu geliyor derlermiş.